Evinde ölü bulunan Aleyna Çakır'ın şüpheli ölümünden sonra okların çevrildiği Ümitcan Uygun'a atıldığı iddia edilen mesajlar sosyal medyada tepki çekti. Uygun'a kadınların attığı öne sürülen mesajlarda hak etmiştir ki öldürmüşsündür, kaşıyanı kaşıyacaksın gibi acımasız sözler yer aldı. Ankara'da geçtiğimiz Haziran ayında Aleyna Çakır'ın cansız bedeni evinde erkek arkadaş tarafından bulundu. Sonrasında ortaya çıkan darp videosu ise Çakır'ın ölümü için cinayet mi intihar mı sorusunu gündeme getirdi. Genç kızın şüpheli ölümü nedeniyle okların çevrildiği Ümitcan Uygun ise soruşturma kapsamında iki kere gözaltına alınıp serbest kaldı. Son olarak Uygun'a sosyal medya üzerinden kadınlar tarafından gönderildiği iddia edilen mesajlar olay oldu. Söz konusu mesajlarda hayatını kaybeden Aleyna için hak etmiştir ki öldürmüşsündür gibi acımasız ifadeler yer aldı. Eski sevgilisi Ümitcan Uygun tarafından şiddet gördüğü görüntüleri konuşulan Çakır'ın darp edildiği anlarda çekildiği iddia edilen bir ses kaydı ortaya çıkmıştı. Aleyna Çakır ve Ümitcan Uygun'un komşuları olduğu belirtilen bir kişi aldığı ses kaydında Aleyna'nın çığlıkları yer alıyordu. Genç kızın şüpheli ölümünden sorumlu tutulan Ümitcan Uygun'a sosyal medya üzerinden atıldığı iddia edilen destek mesajları ise dikkat çekti. Özellikle kadınlar tarafından gönderildiği öne sürülen mesajlarda hayatını kaybeden Çakır'a acımasız göndermeler yer aldı. Yakışıklı çocuksun, hak etmiştir ki öldürmüşsündür. Kaşıyanı kaşıyacaksın bu devirde. Sen üzerine düşeni yapmışsın şeklinde cümleler yer aldı. Annesi de şüpheli bir şekilde öldü. Haziran ayında evinde ölü bulunan Aleyna Çakır'ın ölümünden şüpheli olarak gösterilen Ümitcan Uygun'un çocuk esirgeme yurtlarında öğretmen olarak çalışan annesi Gülay Uygun da Ankara'nın Keçiören ilçesinde kafasından silahla vurulmuş şekilde ölü olarak bulundu. Eşinin şüpheli ölümünden sonra açıklama yapan Ümitcan Uygun'un babası, eşinin ölümünden önce ölümümden Müge Anlı suçludur yazılı bir not bıraktığı ileri sürüldü. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Lütfen düşüncelerinizi ve fikirlerinizi aşağıdaki yorum kısmına yazmayı unutmayın.